Tarlada Ocak ama Şubat Mart gibi ekilir. İdirlez'den sonra kazılır. 2-3 çapa. Ondan sonra sulanır. Bu aşama, bu zaman geldiği zaman çıkarız, temizleriz, kıyarız, yıkarız. Orada bumbada kaynatırız. Sıkmada şeyde şırasını alıp tavalarda petmeze çeviririz. Bazıları şeker katarmış, bilmem ne katarmış ama bizde hiçbir şey yok. Petmezin kendi, aman pancarın kendi verdiği şeker oranına yani. Tam organik yani. Ya zor. Kolay iş var mı? Kolay hiçbir şey zor yok. Ama işte istek olacak. Severek yapacaksın. Sevgini katarsan her şey kolaylaşır. Zor olmayan bir şey yok yani. Zor ama güzel bir şey de yani.